Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Oyun açmıyor YouTube kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Tekrardan hepinize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bayanlar baylar diyerek girişimizi yapalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki en son F M üçte yepyeni bir kariyer başlamıştı. John Mayan, yani Van John Mayan mı? John Mayan işsizlik, işsiz kariyere başlamıştık. İlk bölümde tabi kulüp kurana kadar bayağı zorlanmıştık. Ekim ayına kadar geldiğimizde kulübü anca teklif gelmişti. Ekim ayında Villarreal'den teklif almıştık ve Villarreal'in başına gelmiştik. Şimdi sadece otuz larla geldiğimizde bazı maç oynadım bunlar arkadaşlar. Onda Freiburg'a kadar karşı Almanya temsilcisiye karşı bazı maç oynadım. Onda da üç üç beraber kaldık. Real Madrid'de ligimizi kapatmıştık. Ligin son haftasındaki yenilgiyle birlikte kapatmıştık. Şimdi arkadaşlar Villarreal Sociedad maçı isterseniz ilk maçımızda başlayalım. Ayrıca size küçük bir bilgi alacağım arkadaşlar. Merhaba PES yirmi üç biliyorsunuz F M yirmi üç için yaptığı bir yama var. Merhaba PES yirmi üçün. Ben de onu satın alma kararı aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz bir T L bir ücreti var. Ben de onu biraz olmazsa yani satın alacağım ve onunla ilgili de güzel bir şey yapacağım arkadaşlar sizler için. Aslında öylesine almak istemedim arkadaşlar ve size de onunla ilgili bir turnuva modu yapacağım. Yine bir sesimiz mahalle turnuva modumuz vardı. Onu F M üçe taşıyacağız. Böyle bir turnuva moduyla başlamayı düşünüyorum arkadaşlar onda da. Tabi ilerleyen zamanında dolacak bu işlerimizi ortalara falan getirirsek onu da turnuvada da başlarız. Hem bu hem de ondan seriler şeklinde gelebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baskı olması bugün T K F iki gelme ihtimali var. Bilginiz olsun. Hem T K F ikinin serisi ya da Yakuza'nın dördüncü bölüm serisiyle devam edebiliriz. Bilginiz olsun. Ve üç üç beraberlikle başladık ilk maçtan arkadaşlar. Böyle bir kötü başlangıç yaptık ama olsun bakalım, devam edelim bakalım. Şu an oyuncu sadece biliyorsunuz kolumuzu ve kol ihtimalimiz henüz yok. Açık kötü başlangıç yapmamız gayet kötü oldu ama inşallah kolumuzu toparlarız. O zaman ben durdum arkadaşlar. Hemen diğer maça gelelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz ekrandan kura çekimi geldi. Hemen şu kura çekimini atlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci tur maçımız gelecekti arkadaşlar. A B S dördüncü turda aslında dört Ocak'ta oynayacaktık. Ne yazık ki arkadaşlar havasız, olumsuz hava şartları nedeniyle ertelendi. Şu an yarın yani bu kura çekiminin ertesi günü o maç oynayacağız. Ertelenen maçımızı o gün oynayacağız. Tabii de ertelenmez ertelenmez mi orası bilmiyoruz. Ama o gün ertelenecek şu an olumsuz hava koşulları nedeniyle. Evet, o zaman hemen kura çekimine başlayalım. Üçüncü turda Girona ve Valladolid'le eşleşti. Las Palmas, Atletico Bilbao, Bilbao adına zorlanmaya başlıyorsunuz. Oviedo, Alaves, Cartagena, Levante, Pontevedra, Valencia, Leicester International, yani şöyle Barcelona eşleşti ama ben şimdi neler bitti olmasın şu üç takım.
Ponferradina, Getafe, Burgos, Elche, Malaga, Celta Vigo, Sevilla, Almeria, Real Zaragoza, Granada, Albacete, Real Madrid, Tenerife bizim rakibimiz olabilir. Yani Ludogorets yendiğimiz durumda arkadaşlar. Tenerife'nin deplasmanı gideceğiz yine. Tenerife deplasmanına. Otomatik yenimiz bunda beş yüz kadar gidebiliriz. Yani dört yüz kadar yardımcı hazırız yavaştan. Deportivo, Real Betis, Leganes, Real Sociedad, Mirandés, Gijon'la eşleşmiş oldu arkadaşlar. Bizim rakibimiz Tenerife oldu. Yani bu tam yenerse Tenerife'nin rakibi olacağız diyelim. Ve hemen hemen gelelim. Evet arkadaşlar, Villarreal'in sonunda kupa maçı gelmiş oldu arkadaşlar. Tenerife maçımızın deplasmanda şu an ve T N D biliyorsunuz yüz günlük H T M yapacaktık. Ama şimdi kupa maçımızı oynayıp burada Ludogorets karşısında alacağımız galibiyetle galiba bulmak istiyoruz arkadaşlar. üç maç giden kötü maç serimizi sonlandırıp galibiyetle birlikte lige galibiyet hedefiyle çıkmayı hedefliyoruz arkadaşlar. Galiba bu kötü serimizi zaten kupada galibiyet alarak, mağlup alarak lige taşımayı hedefliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım inşallah bu doğru karşısında galibiyet alarak onu da Getafe maçı taşıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz yani çabuk maçın Real Madrid'den sonra üst üste iki tane beraberlikte yaşadık. Hala kayıplarımız devam ediyor yani kupa kayıplarımız falan. Gali onun için mağlup bulmamız lazım arkadaşlar. Onun için de maçı yenmemiz lazım. iki sıfırlık galibiyet aldık. Daniel Pavajo ve Gerard Moreno'nun attığı iki gol sayesinde turnuvada yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar ve Tenerife'nin rakibi olmuş olduk üçüncü turda. Evet arkadaşlar, o zaman Getafe maçı geçelim, hemen geliyor. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi Getafe maçındayız ve artık Getafe maçı çıkıyoruz. Ve birkaç tane oyuncu gönderdik kardeşim, iki oyuncu sattık, hatta yine doldu birkaç oyuncu teklif yaptık. Çoğunun olumsuz anlaştık. Birkaç tane de oyuncu almış olduk ama onlarla ilgili kaliteli birkaç tane pır pır geç oyuncu tavsiye ettik arkadaşlar. Onların tam anlaşmadı. Yani sözleşme önerdik ama sonra bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah gelecekler diyelim. Ve önemli yıldızlarımızdan biri Paris'e gitti arkadaşlar. Diğeri de Lazio kiralandı ve seneye ön kiralanan oyuncumuz gelecek. Deli Paris'e giden oyuncumuz çok deli bir oyuncu arkadaşlar. Onun gitmesi bizi iyice sol bekte sınıfa sokabilir. Sol bek oyuncumuz da sonuçta. Ama parayı iyi verdi. üç yüz altmış yedi milyon dolara gitti arkadaşlar. Onun için sıkıntı yok. Ondan gelecek parayla da iyi bir oyuncu alabiliriz. Ve sonunda galibiyet hasretimizi sonlandırdık ve ligde dört birlik galibiyet alıyoruz arkadaşlar Getafe'ye karşı. O zaman arkadaşlar kupa maçı gelsin, hemen geliyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz şimdi Tenerife maçı geldi. Ben, ben bayağı bir yavaş ilerliyorum. Video dalmıştım arkadaşlar, özür dilerim bunun için. Videoda geç siz görmüyorsunuz. Şu anda bir tıkanın videosu var arkadaşlar, onu da siz görmüyorsunuz zaten. Hemen arkadaşlar bu on dakika falan yapabiliriz bu videoyu ama kısa bir video olabilir arkadaşlar burada.
Bunun için mouse koyun arkadaşlar. Bundan sonra gelecek bugün ikinci video uzun tutalım arkadaşlar ama bu kısa yapmam lazım çünkü sabah erkenden kalkacağım. İşlerim var, onları halledeceğim. Onun için gelince de de videonun şeyini çekip atacağım YouTube'a. O yüzden arkadaşlar bu video kısa olabilir. Aslında deneme maçından sonraki maçta da bitirebiliriz arkadaşlar şu anda. Hatta o ilerlerken iyice zaman kaybı yaşayalım. Hatta hemen oraya ilerleyelim şöyle yavaş yavaş arkadaşlar. Öylece puan farkı yapalım. Ve Barca maçına zirvede bakalım bence arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz dört ikide bir kaybet daha aldık ve son iki ma üç maçta birlikte toparlamış olduk arkadaşlar bayı. Ama tabii ki de geç kalmak da istemiyorum. Şu an saat gece ikiye geldi arkadaşlar. Ve ben sabah sekizinde kalacağım. Yani hiç alışık olmadığım saatte kalacağım için arkadaşlar. Birazdan video bitirmem lazım olacak. Onun için de erken de video bitireceğim için arkadaşlar. Size onun için de arkadaşlar şimdiden kısa kısa şey yapmayı düşünüyorum yani. İzlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Video böyle olabilir arkadaşlar ama dediğim gibi daha bu videodan çok video çekeceğimiz için arkadaşlar. Üçüncü bölüm büyük ihtimalle arkadaşlar dediğim gibi bunu iki günde bir yayınlamayı düşünüyorum. Yani bunda iki günde bir video gelecek, bilginiz olsun. Bunu yayınladı buradan iki gün sonra yani atın bu videoyu siz büyük ihtimalle ne zamansınız? Tahminimce. Pazartesi günü izliyor olacaksınız arkadaşlar. Salıda çarşamba bir video daha gelecek. Bilginiz olsun bu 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 ilgili. Ayrıca arkadaşlar yanılsam belki onun sesle başlayabilirim, emin değilim ama ben o patch şeyini alabilirsem arkadaşlar onunla ilgili video gelebilir iki gün sonra belki ya da yine bu gelebilir, emin değilim arkadaşlar. Onun yine bir şey yapacağım yine. O zaman arkadaşlar başla başla dediğimiz zirvede bakalım bence maça. O zaman arkadaşlar dediğim gibi kaç dakika bir şey bakayım yine de. Arkadaşlar sekiz dakika olmuş, bence olmadı. Barcelona maçını yarın oynarız gibi geliyor. Bence Barcelona maçı heyecana saklayan bence. Bir son maçı saklayan arkadaşım bir sonraki bölüme. Barcelona'ya başlayalım. Ondan sonra maçıyla falan devam edelim bence. Kaçımlar var arkadaşlar. Kaçımını izleyemeyiz, izlemez miyiz bilmiyorum. Ama kaçımını izletirim arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu bitiririz. Kitap kaçım gözüküyor ama bir de olursa bile arkadaşlar onlarla birlikte videoyu bitiririz. O zaman şu kaçım güne geleyim. Hemen geliyor. Arkadaşlar kaçım hemen geldi. Belki kaçımızda başlayalım şöyle. Ve mahkememiz kullanıcı Valencia Merle eşleşti. Deportivo Real Madrid ve Zaragoza Atletico Bilbao, Girona Real Sociedad, Malaga Real Oviedo, Pol Ponferradina, Elche ve Cartagena Villarreal oluyor ve bizim rakibimiz Cartagena oluyor. Girona'da Barcelona eşleşmiş arkadaşlar. Yine bu kolay rakip. Burada da bir tane beşiktaş'ta kalacağız gibi duruyor arkadaşlar. Yine bu kolay rakip geldi şansımıza. O zaman tutuyorum bir sonraki, bir sonraki kolay çekim varsa sonra bakalım. Yoksa yine gün değişiminde bir değişim burada alacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bize bugün bu kadar yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim dediğim kardeşim bu açımı çıkmadı. Bir de bu açımıza. Ve şöyle füsura verdik. Tam sıfatımız arkadaşlar. Yani görüş atınız dokuzuncu sırada ve yirmi üç puanımız var.
Gayet güzel bir ilerleme sergiliyoruz arkadaşlar. yirmi dört puan üstümüzde iki tane takım var. Onu yememiz durumunda arkadaşlar ve yedi sayıda geçme ihtimali olursa sonra çıkarız, üstüne çıkabilmemiz için de galibiyet yapmamız lazım. Ayrıca altıncı takımla birlikte ayrıca Avrupa Ligi şansımız da devam ediyor. Onun dışında yani ilk dört zor ama ilk beşe girme ihtimalimiz henüz var arkadaşlar. Onu vereyim. İlk beşe hala girme ihtimalimiz olduğu için arkadaşlar bence beşinci sırada bitirse bile bize güzel bir Avrupa Ligi grup etabı başlatabilir arkadaşlar. O beşinci sıradaki puan altıncı konferans ligi'ne gidiyor diye biliyorum. Tabi gitmiyorsunuz orada Avrupa Ligi'ne gidiyor olabilir, emin değilim tabi arkadaşlar ama bizim şu an bulunduğumuz konumuz itibariyle Avrupa'ya katılamıyoruz ama tabi beşe girmek için de çabalayacağız daha. Önümüzde çok maç var diyelim. Ve görüyorsunuz konferans ligi'nin birinci çıkmış. Bunun üstünde biraz göstereyim. Kupada görüyorsunuz zaten. Zaten beş tur eşya, dördüncü turu kaç yüzünde beş tur alacağız diyebilirim. beş tur katıldım zaten olarak onu göstermiş. Şimdi arkadaşlar baktığımda ise görüyorsunuz Barcelona maçı var önümüzde. Arda Maria, Arda Karpat'tan La Malaka, Galatasaray Valladolid, Sevilla gibi maçlar var. Ha arkadaşlar bir sonraki videoda Sevilla maçı hadi ilerleriz gibime geliyor. Sevilla maçının sonrası ise bir sonraki video kalabilir. Yani UEFA Konferans Ligi'nde eşleştiğimiz maçlar bir sonraki videoya kalabilir arkadaşlar. O, o zaman tabii ki biterse Sevilla maçında devam edebiliriz. Yani video gidişata bağlı olarak arkadaşlar. Ama benim tahminimce Sevilla maçı son olabilir. Olmasa bile Konferans Ligi'nin ilk maçına kadar ilerleyebiliriz arkadaşlar. Emin değilim tabii ki de. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim diyorum arkadaşlar. Tekrar yeni videoda görüşürüz. Bugün bu kadar. Dediğim gibi bugün akşam yani akşam gelecek video videomuzu unutmayın arkadaşlar. Yani bir de bunun telafisi yapmış oluruz. Bir tane T K iki gelmezse bile arkadaşlar yeni oyun şey T K ikiyi getirmezsem bile arkadaşlar dediğim oyunu mutlaka getireceğim. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.